Hani kalkıp da egoistlik yapmanın anlamı yok. Çünkü bizim ustalarda çok var. Yok ben otuz yıllık ustayım. Yok ben elli yıllık ustayım. Yok ben altı yüz yıldır buradayım. Hani böyle diyenler çok var arkadaşlar. İsterse iki yıllık, üç yıllık olsun. Kalite kalitedir. Bunu unutmayın. Hani bir insan kırk yıldır bu işi yapıyorsa illa e, en profesyoneli o değildir. Arkadaşlar merhaba, ben Çağatay Usta. E, bugünkü videomda iki K akrilik düz boya uygulayacağız. Aracımız Toyota. Biliyorsunuz Toyota'larda çok düz var. Düz renk var yani. Normalde su bazlı atıyordum ama e, düz boya da olsa su bazlı atıp üstüne verniğini atıyordum. <clears throat> Ama e, akrilik düz boya atayım dedim. Hem de e, bilmeyen arkadaşlar da öğrensin nasıl bir işlemden geçtiğini. Bu elimdeki de antistatik tabanca arkadaşlar. Plastik aksamlarda çok işe yarıyor. Metal aksamlarda da işe yarıyor ama özellikle plastik aksamlarda. Çünkü biliyorsunuz bu e, tamponlar plastik oluyor. Plastik de vücudumuz gibi hani iletken, elektrikle ilgili, mesela toz olsun direkt üstüne çekiyor böyle. Plastik olduğundan dolayı. Bu tabanca da burayı uyguladığımız zaman bu elektriği alıyor arkadaşlar. Ondan sonra toz gelip hususi üstüne konmuyor. Örneğin buraya toz atsak gelip bunun üstüne konar. Ama bununla uyguladığımız zaman toz buradan geliyor, üstünden kayıyor gidiyor. Çünkü o e, şeyini yitiriyor, o özelliğini yitiriyor. <clears throat> Uygulayalım bir. Bu arada yeni gelen arkadaşlarımız varsa abone olup bildirimleri açmayı unutmasınlar. Bu videoyu izleyen e, arkadaşlardan da ya da abilerim, kardeşlerimden ricam beğeni yapıp e, yorum yapmayı unutmayın. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bu benim için önemli.
Önceden başıma gelmişti. Toyota Aygo'larda şu iç kısım e, arabanın içinde gözüküyor. Ben de buraları şu şekilde boyadım kenarlarına. Hani dedim buraya pano gelir. Sonradan arabaya takacağım zaman şoka uğramıştım. Lan dedim burayı boyamamışız. Hani çok dikkat edin. Tabii bir kere başıma geldi. Bir daha hani kontrol ediyorum kapı işlerini. Tamamdır şimdi arkadaşlar. Bununla işimiz bitti. Kaldıralım. Maskesiz olmaz. Önceliğimiz maske. İlk önce bir tabancayı takalım. Ayarda hadi her videoda göstereyim bundan sonra. Bir tur çevirdim. İki tur çevirdim. Kapatıyorum. Az bir şey kıstım. yüzde ona tekabül ediyor. Havada iki barda arkadaşlar. iki barla iki bar iki arasında. İlk katı hafif atacağız arkadaşlar. İlk önce kenar köşeden başlayıp.
Şimdi burada önemli bir şey paylaşacağım sizinle. İçine attık, dışına attık. Buralara hiçbir şekilde gelmiyor arkadaşlar. Bakın siyah. En sonda bir de şöyle atın. Altı atın. Şu kenara atın. Bakın buralar hep siyah kalır yoksa. Şimdi on dakika bekleyeceğim. Ondan sonra ikinci katımı atacağım arkadaşlar. Bakın yakından da göstereyim şimdi. Nerelere gelmiş, nerelere gelmemiş. İkinci katta oralara özen göstereceğiz. Bakın şu iç kısımlara gelmemiş. Ben buradan atmaya çalışsam da bu sefer buradan akacak bunun üstüne. Tamponu şöyle kaldırıp şu iç kısmına buradan daha rahat atarım. Öyle uygulayacağım. Yoksa buradan atmaya çalıştığım zaman şuradaki kavis bana engel oluyor. Buraya gelmiyor. Hani tabancayı böyle tutmam lazım. Böyle tutuyorum mecbur. Yoksa buraya değer. Böyle geliyor. Hani buraya az bir şey geliyor. Rahat atmak istiyorsam burayı kaldırıp alttan yapacağım. Onun dışında iyi arkadaşlar diğerleri. Bakın portakallılığı da güzel. İkinci katta yapıştırdı mı daha da iyi olur. Yorum kısmından arkadaşlar nasıl video çekmemi isterseniz ee, yorumunuzu yazın orada. En çok beğeni alan videoyu çekmeye çalışacağım. Onun haricinde de not alıyorum diğerlerini. Ee, geldikçe hani istediğiniz video tarzında araçlar çekmeye çalışıyorum. Yakın zamanda macun çekmeyle ilgili de video çekeceğim. Hani spatula ile çelik spatula, plastik spatula, ee, işte büyük spatula, onunla örnekler göstereceğim. Ki rahat rahat macun çekebilin. Ama işte bunun temel e, şeyi pratik yapmanız. Ne kadar çok pratik yaparsanız o kadar sizin için kolay olur. Çünkü ben videolarda gösteriyorum. Ben artık hani alışmışım. Şey gibi geliyor, böyle oyuncak gibi geliyor. Çektiğim zaman da e, başkası gördüğü zaman diyor o çok kolaymış, alayım yapayım diyor. Hani olmuyor bu sefer de. Aynı şekilde pasta yapma da o öyle. Hani makineyi tutuyoruz ya böyle rahat rahat işte pasta yapıyoruz. Başkası gördüğü zaman diyor ki o kolaymış falan. Ama uygulamaya geçtiği zaman pasta alıyor başını gidiyor hani makine. İşte e, bunun temel amacı da işte pratik yaparsanız, ne kadar çok pratik yaparsanız o kadar sizin için iyi. Şimdi boyamıza bakalım kurumuş mu? Hafiften kurumuş. Bir iki dakika daha bekleyelim. Şimdi böyle elimizi vuruyoruz ya, iz çıkıyor. Normalde elime yapışmaması lazım biraz böyle boya. Bir iki dakika daha bekleyebiliriz.
Ee, onun dışında söyleyeceklerim bu kadar. Siz hani başkasına kulak asmayın arkadaşlar. Bu işi yapmak istiyorsanız biraz çaba sarf edin. Hani biraz demeyin, bayağı bir çaba sarf edin. Ondan sonra gerisi gelecektir. Çünkü hiç kimse anasının karnında öğrenmiyor bu mesleği. Sonradan öğreniyoruz. Hepimizin öğrendiği gibi. Ben e, size gösterdiğim, hani elimden geldiğince yardımcı oluyorum size. Kendi gösterdiğim benim kendi uyguladığım e, teknikler diyeyim. Ama tabii başka usta başka şekilde uyguluyordur. Ama işte e, bazılarına göre benim yaptığım onlara yanlış geliyor olabilir arkadaşlar. E, o da hani siz de kendiniz adına kendiniz farklı teknikler, farklı şekillerde uygulayabilirsiniz. Hani bu işi yapıyorsanız. Kimseye kolay kolay yorum yapmam ben arkadaşlar. Hani bir insan hani kötü bile yapsa kolay kolay yorum yapmam. Ee, çünkü hani kapasitesi odur. Hani elinden o geliyordur. Öyle öğrenmiştir. Hani kalkıp da egoistlik yapmanın anlamı yok. Çünkü bizim ustalarda çok var. Yok ben otuz yıllık ustayım. Yok ben elli yıllık ustayım. Yok ben altı yüz yıldır buradayım. Hani böyle diyenler çok var arkadaşlar. İsterse iki yıllık, üç yıllık olsun. Kalite kalitedir. Bunu unutmayın. Hani bir insan kırk yıldır bu işi yapıyorsa illa e, en profesyoneli o değildir. Çünkü kendini geliştirmiştir ya da geliştirmemiştir. Bu ayrı bir konu. Hani ben tanıyorum otuz yıldır bu işin içinde olup halen e, idareten işler yapan. Ha, ona da bir şey demiyorum. Çünkü adamın kapasitesi o. Hani bunun dışına çıkamaz. O yani hani ona da bir şey diyemem. Ama e, kalkıp da egoistlik yapmanın anlamı yok. Hadi ikinci kata atalım. Bu konu hakkında da fikirlerinizi yorum kısmından yapabilirsiniz. Bu işte de arkadaşlar en önemlisi maske. Ben sigara falan içmiyorum. Ee, o yüzden maskemi de takıyorum ama yine bizim meslekte olup sigara içip alkol içip bir de maskesiz boya atanlar var. Siz onlardan olmayın. Zımpara yaparken de maske takın. Boya atarken de maske takın. Vernik atarken de, astar atarken de her halükarda maske takın. Tabi bazılarını rahatsız edebiliyor. Hani ben maske taktım daralıyorum falan filan diyor. O da hani yanlış arkadaşlar. Maskenizi takın.
Şimdi tamponu atalım ilk.
Arkadaşlar tabancayı da burada temizliyorum. İlk önce bir tinerle içine tutuyorum. Her zaman gelir çünkü, şöyle bakın. Ondan sonra buraya takıyorum. Buradan tiner veriyor. Buralardan da tiner fışkırıyor arkadaşlar. Şu şekilde. Bakın. Arkadaşlar boyamız çekti. Şu şekilde göstereyim portakallı. Yeni gelen arkadaşlarımız varsa abone olup bildirimleri açmayı unutmasınlar. İki kat temiz vernik gibi atacağız arkadaşlar. Tertemiz çıktı. Hani altına baskı atıp üstüne boya atmayla uğraşmıyoruz fazla. İki kat atıyoruz. on beş dakika yirmi dakikamızı alıyor. on beş dakikada sıcaklık. otuz beş dakikada işi bitiriyoruz. Sıcaklık da dahil. Bence iyi, ideal bir süre. Tek kat da atabilirdim. Ama aklınız karışmasın.
İki kat en ideal arkadaşlar. Zımpara yaparsanız, bir şey yaparsanız. Çünkü tek kat attığınızda bu akrilik düz boya olduğu için fazla bir kalınlık olmuyor. Yarın bir gün pasta yapa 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 altına inebilirsiniz tek katta. Ama iki kat iyi. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Yorum yaparsanız da sevinirim. Hoşça kalın.